Yanardağ deneyi. Malzemelerimiz bir kase karbonat, bir boş kase, bir boş kase, bir de deterjan, bir de
Gıda boyası.
Gıda boyası, en son patlaması için beyaz. Şimdi bunu biraz alıp bundan biraz Adı karbonat alıyoruz.
Karbonat.
Döküyoruz. Hepsini dökeceğiz. Şimdi ne yapacağız?
Bulaşık deterjanından kaşıkla koyabilirsin.
Bulaşık deterjanını koyacağız.
Al o kaşığı, boş kasedeki kaşığı al.
Biraz daha da alacağız. Bunu da alıyoruz. Bunu mu dökeceğiz?
Evet. Gıda boyası. Kırmızı rengi var.
Kırmızı gıda boyasından, kırmızı gıda boyası biraz biraz böyle döküyoruz. Sonra biraz daha da koyuyoruz. Şimdi bunu diğer elimize alıyoruz. Döküyoruz.
Şişeden biraz daha ekle.
Patlamadı.
Geliyor.
Geldi.
O kadar da değil mi?
Yakından izleyebilirsin yanardağ patlamasını.
O kadar değil mi?
Eslem'in yanı boş.
Biraz daha biraz çekeyim.
Alper Tuna.
Ekle ekle.